Selamlar millet. Bugün bu videoda yeni split haritasında yeni kostümlerle oynadım. Bu kostümleri de açıklama kısmının en üstteki linke tıklayarak aldım. Siz de öyle alırsanız beni desteklemiş olursunuz. Bunu zaten biliyorsunuz. Diyeceklerim bu kadar. Yeni haritada çok güzel olmuş. Birazdan onu da göreceksiniz. Oyunlarda çok kill alamadım ama böyle komik anlar, ilginç vuruşlar çıktı. O yüzden birkaç oyunu bir araya getirdik. Umarım hoşunuza gider. Abone de olmayı unutmayın. Diyeceklerim bu kadar. Hoşçakalın. Bye bye. Peace.
Hey.
A? Yeah. Her daha oynanmıyor bu arada Icebox'ta. We are 4A. Let's fight.
Ne?
B, B.
Killjoy 5 HP. You wanna take it? One more pushing.
I locked them, they cannot go back.
Nice.
That was dead.
Yeni şerif vurduruyor babacım. Oy babacım, yeni şerif vurduruyor babacım.
Oy!
Bu şerifi siz de ucuza alıp benim gibi vurabilirsiniz.
Hayda.
Açıklama kısmının en üstteki linke tıklayarak.
<laughs> Ben ya. It's
<laughs>
Tek.
gonna be, I think.
Yeah.
B drone, B drone, people a lot, a lot.
I left
Yeah, I'm coming.
Bir tane A var ama.
B, I left.
Nice. Nice.
Nice.
Nice dude, well played.
Last 2B, last 2B.
Buradalar büyük ihtimalle ya. Almaya HP. Evet. Peki önden gidip öleyim. Orada orada solun. Yok.
Nice.
Helal.
No one is be careful. They might flank from B.
Step A, step A. I'm holding close left. Nice. I can't pick left, he made me. Nice.
Nice.
It's B, it's B.
They're gonna come mid. Killjoy mid.
In T-spawn too.
But I'm holding B.
Behind A.
There's one B.
Nice.
Zar zor.
Yeah, B1. Under, under, under da. Nice. Can I take operator?
Nice.
Nice.
I'm 1 HP.
Your duty is not over.
I killed the bomb.
Hello.
Yeah, like
Sen bilirsin, sen kaybedersin. Koştu bir tane.
Altında koşuyor.
Aman bir sal lan, bir sal lan. Viper. Viper. Close, close. Heal, heal.
I need healing.
I need heal, brother. But
Lan ne oluyor?
He's Viper, I'm reyna. Yeah, sorry. Teknik aksaklık yaşadık. See, see, I got armor. One more, one more.
One push behind.
One more yellow.
Up inside. Tüp tüp tüpte.
One push behind.
Backside.
Bir dakika sakin oynayın bir. Arkaya bakabilir miyim bir şey? Sen neyim abi? Hayır, heal var mı heal?
Yok.
10 saniye.
Arka bence bu, bak ben söyleyeyim.
Ben sadece pistol mü oynasam ya?
Heal bekle.
Helal. 11 killim var. 8'i pistol bu arada.
Sen deyince sana attım ya. Viper'a bakmadım.
Evet. Ben de görmedim.
Buradalar beyler.
Raze, I'm gonna flash for you. Never mind.
go B.
Yakında bunlar ya.
O ne ya?
Careful here. Careful here.
Ben de nereden sıkıyorum?
Ne oluyor oğlum bu maçta?
Behind side. Herkes bana çalışıyor. Herkes. Raze, you want my skin?
Riskin.
What? Look, skin. This skin, ha? No, no spectre, no spectre.
Show me. Show me, show me, just I watch. Berk, it's shit.
One close left I think, you know what I mean.
Bir çekelim, bir yürüyemiyoruz ya.
Here maybe.
Laglanıyorum kaç bin ama 60 bin.
What I said, bro?
No. Behind heaven. Heaven, heaven. I heaven. Under heaven, under heaven, under heaven.
Bro, heaven. Oğlum oradan beni
Behind, behind. Leg.
ağır trolledim he.
Bir ben seni izletiyorum.
Gaza getirdim, boş Q attım bak.
Ha, seni izletmiyormuşum zaten.
Oy!
<laughs> Ben kimi izliyormuşum? Oy!
Oy! Zınk zınk zınk.
Nice raise, nice raise. Nice eco.
Ah be, last in the. Sen beni izletmiyor musun abi? Sen nasıl oynuyorsun şu an?
O vuruşu izlettim de. Ondan önce başkasını izliyormuşum.
He's in mid. Good job.
Oy! Bunu izle asıl.
Öyle bir ok yok. Ay.
Oğlum bunlar kendini deliliğe mi vuruyor?
He jumped top on backside.
Kimi vurdu bu ya? Aa ne? O kadar eminim ki öldüğünden.
One mid, one mid. Coming behind.
You should run.
Everyone.
Killjoy 1 HP, Killjoy 1 HP. Helal.
I can defuse from right.
Defusing, defusing, defusing.
Sova one HP.
He's not defusing, defusing, he's not defusing. Nice.
Nice. GG.
Nice David bro, GG.
You will play.
Angle'ım çok iyiydi. Vuramadım adamı ya, şaka gibi.
In A.
BB, one mid. O nasıl bir giriş? One backside, one behind screens.
Right.
Nice. Nice, well played.
One more. I have Vandal.
Where are you? Mid.
Helal. Neyse. Nice shot.
Help, be heaven, be heaven. Nice sight. Ne kadar iğrenç peek atıyorlar ya.
Ezber alıyorlar ya.
Reyna'ya bir flash atmışım. Şuraya takılmış bir de şuraya. Arkası dönük zıplıyor, o kadar komikti ki.
Patates hesabı mı?
Patates oldu.
Evet.
Biliyordum bu sefer. <coughs> Biliyordum. Niye böyle bir şey yaptım? Mit patates oldu. O neymiş ya? Altıma ettim ya. Misledim bir de ya.
Burada burada burada. Ay.
Ay. Aa, fall damage. Ben nasıl bir EP kaldım lan?
Last man.
Adamlar force'luyor sürekli. Tiltler galiba.
Evet, paraları yok.
Eğime bak, eğime, eğime bak. Patates. Nefret ediyorum eğimimden ya. B. Site. Careful.
Both sides.
Oh, sorry.
Ay, 50 fragger.
Ya o basamak ne? Hani eğiliyor aşağı iniyorduk ya. Ya <laughs> split. No time, no time. 5 seconds. She has to plant. Nice.
Did you pick before?
AP bakıyor. Yo, Vandal bakıyor. Spike, I got spike. I got spike.
So left, left, left on you too. He was up. Pazardaydı, pazardaydı.
Kanka flashlı vuruyor beni ya. Bak vallahi.
B man.
Nice. Two vent. Allah'ım, ben de vuramadım. Ben de çok kötüyüm.
Блять. Oh. Okay.
Aldın mı?
Out of charges.
Two inside, two side, two side.
I'm low HP.
Keşke onu alsaydık ya. Jett, why are you baiting me?
I'm CT, I'm CT.
Go kill it.
Two side, two side,
Two side. One more, one more.
Nice.
Nice. Bir gün uyandım, ben Türkçe bilmiyor, Rusça konuşuyor birden. Meğersem hayatım boyunca Rusmuşum. Biz de böyle.
He's low, just kill.
Sinirlerim bozuldu.
Platen diyorum ya. Best lurk.
40, 40, 40. CT. B'de kurulu Çağrı. <laughs>
Hayır hayır, kendisi kurdu ya.
Ha, A'da mı kurulu? <laughs> Ben de diyorum nasıl duyuyoruz B'yi? Çağrı çözmüş ama olayı ha. Bakmış bu salakların bir şey yapacağı yok.
Evet.
Helal.
<laughs> Evet, demiş ki bunlar ölecek vallahi.
Demiş ki bunlar ölür.
<laughs>
You are famous players?
Yes.
Yes.
Why are you lying?
B short. Önümü göremiyorum ki.
Bro. Nice. Helal oğlum.
City, city behind you.
What is this diyor, so unlucky.
Beklesene, birlikte oynayalım. Fight'ta vuracağım.
Site. Helal.
Alacağım AP'ni.
La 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 la.
Say I think.
Maybe city, watch out.
Market, market. Lamp. Lamp, lamp.
Nice.
Nice. Be long close.
I'm gonna play B.
Be long. Fake footsteps.
I have my ult, huh?
Helal oğlum sana ya. One knock, one hookah.
One hookah, one left. Abi vermeyin bu eli ya. Dediğim gibi Spike on B man.
Last 10 HP.
Come on. Nice. Take up.
Operator? Yeah.
Say please.
Please.
Thank you.
Thank you.
Let's.
<laughs> Say please. Say thank you. <laughs>
Education please diyor ya. <laughs>
Allah'ım ya.
Allah'ım harbiden.
I'm gonna peek.
It's a short. A short. Just too much.
Ready, Reyna, to rush?
Nice.
Ready to rush, Reyna?
Not yet.
Okay, I don't. I flash, I flash.
One hookah.
Bad flash.
Very bad flash. What is that?
One was hookah.
Solda biri galiba.
Ay 40 vurdum. Nice. Can I get drop?
Sen de tam beach club'lara gidip böyle önü açık gömlekle, elinde kokteyl, güneş gözlüğü.
Var var ya bende o.
Bu şarkıya dans edecek tip var sende.
Severim ben.
O ne ya? O ne oğlum? Ne kadar iyi oynuyor karşı Jett ya. Çıldıracağım. In front of you.
I have your short.
Helal. Where is my operator ha? Sola smoke açacağım diye.
I know exactly.
Flash, flash. You can plant, you can plant.
Of, City. City Heaven. City sana bakıyordu.
Ben öldüm. One low HP.
Jett low, Jett low.
Jett low HP.
Nice! So good, so good.
Nice oğlum, Man. Çok iyi oynadı la çocuk.
Just don't show them, they will cook. Wait, Omen, Omen, wait.
Flash. I think close.
Wait, Omen.
Come.
Yeah, shotgun. My gun in TP. My gun in TP. Oh, A clear, go A.
Well played, one heaven. I think he's behind side. Careful.
1 HP, 1 HP. Don't let him heal.
Nice, Omen.
Hani backside'da mı?
Tahmin ettim ya.
<laughs>
Okay.
He's on short, he's on short guys, he's short.
Kijo, you're not funny at all. Like, <laughs> what the Sorucu hayatta diyor. <laughs> This is not funny.
Omen, can I get drop?
Not funny at all.
Nice.
Two city coming.
One lamp, one lamp.
Lamp, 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 lamp.
Lamp. Lamp.
One lamp, one side.
Help your mate,
I can't do anything guys.
Low HP.
Lan ne yapayım orada?
Nice man, nice, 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 nice. You need flash inside.
Bence bir TP gelecek. Evet. Helal abi. Oy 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 my friend.
Oy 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 oy, Eco Fragger. Yes, you are scream. Scream if you are scream. <laughs>
<laughs>
<laughs> Let's go, my friend. Let's go. Let's go, bro.
Ayak fake ya.
Jett AWP heaven.
One lamp.
Plantlesene.
City, city, two, one city, one heaven. Okay, heaven, AWP. City.
Where's Reyna?
You don't know, man.
Bana geçmez değil mi? Okey. Helal.
City'de, City'de.
Helal. AWP var backside'da.
Yeah, AWP if you want side, if you want.
Ben backside'da tam.
But
Bir şey soracağım da bu oyun nasıl bu hale geldi? Hiçbir fikrim yok bu arada.
Harbiden 4-0'da.
Give me this
I'm gonna TP B.
Hayır, 6-6'dan.
jet.
Do you flash?
Flash, flash, this way.
Flashing.
Yeah.
Okay.
O ne lan? One close, one close.
One, one. One mid guys, huh?
Elbow, elbow, elbow. Check elbow. Elbow!
Two city, two city.
Hadi ama, hadi ama elbow.
In the corner, corner.
Yeah, back. Yeah, of course. Nice.
Ready?
It's too late, man. Just pick. Pick, guys.
Low HP.
Elasını açıyorum ya.
Nice try.
Helal. Behind, behind, behind guys, what is this turret? Ya turret'e bak. Turret'e bak. Sıkıştırdı beni turret. Turret'ını görsen, turret'ını görsen kanka kafayı yersin, kafayı. Oy, oy, TP, TP, go away. Nice.
Hadi lan.
Come on, you got this.
City, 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 city.
Çıkma. Nice. O nasıl bir oyun stili ya?
Nice oğlum, nice. Ya, abi adam yerlere bakarak adam vurdu, inanılmaz.
Harbiden ya, çok garip. İşe yaramam lazım artık.
I can flash for you if you want.
Reyna Bazooka.
Nice.
Nice, let's go. One backside, backside, backside.
Backside, backside.
You know it. Can you flash?
Backside, backside.
Hayır, hayır. One hookah, one hookah minus 80.
Did you kill backside? There was one side.
Nice.
Yoru side, yoru side.
Go, go, kill.
Killjoy, you should. Nice.
Nice.
Last was hookah, hookah, hookah was hookah. Minus 8, 80 canı var.
Maybe long, maybe long. Oh, let's go.
Nice oğlum lan. Nice oğlum. GG.
Let's go.
Helal lan.
Baktım bana ihtiyacınız var dedim, oynayayım. Anladın mı? <laughs>